Tamam, bitir Şendoğan.
Zuhal Hanım. Bakın ilk yaşanıyor burada. Tabii ki eleştirebiliriz. Ya her şeyi söyleyebiliriz kurallar dahilinde. Bugün ilk kez oldu Hanife Hanım arkadaşını buradan yönlendiriyor. Yani nasıl diyeyim işte,
Bircan'ı tanıyorum, çok efendi biridir dedi.
evet.
Ailesini de tanıyorum, gayet iyi insanlardır dedi Serpil teyze de ama e, aynı karede göremiyorum dedi.
Diğer taraftan diğer taraftan Sevgi Hanım'ı baskı altına alıyor. Öz iradesiyle ve dedikleriniz belli.
Bir şey de hissetmiş olsa benim böyle bir konuşmamdan, çünkü iyi bir insan dedim. İyi bir insan o zaman gel çay içelim derdi.
Yani bunu şöyle de yorumlayabiliriz. Hani yakın arkadaşı arkadaşını tanıyor, beğenmeyeceğini olmayacağını düşünmüş de olabilir. Olabilir tabii ama
O evlenmeyecek yani.
görüşünü bildirdi. Sevgi, etkilendin mi Hanife'nin söylediğinden?
Her yorumdan etkileniyorsa o zaman.
Etkilenmiyor musun?
Benim hayatım, ben yaşayacağım. Tamam, arkadaşım bana doğruları göster. Bazen ben hatalar yapıyorum. Evet, bana doğruyu söylüyor. O zaman evet sen haklısın Hanife diyorum. Ama yaşayacağım hayatımda Hanife eğer bana yönlendiriyor olsaydı kesinlikle.
Yani şu kararında Hanife'nin yorumunun bir etkisi yok mu?
Ya bir şey yapmak isteyince ben onu durduramam ki.
Evet, peki.
Normal hayatımızda yaşıyoruz. Değil mi?
Evet.
Durduramıyorum seni.
Evet.
Ay.
Ne görüyorsun
Dur.
Bence yanlış
teyzeciğim?
Tamam.
görüyorsunuz.
Ne olur ne olur.
Ha.
Ay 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 ver. Bak Şadıman abla sen de bayılıyorsun ha.
Bakışlarını nasıl alay ediyorlar insanlarla onu görüyorum.
Ay yok ya, yok.
Asıl asıl ya asıl burada benimle alay ediyorsunuz ya.
Lütfen lütfen. Hanife. Lütfen lütfen. Böyle söylemeyelim lütfen.
Asıl benimle alay ediyorsunuz.
Kimsenin kimseyle alay ettiği yok. Böyle bir şey müsaade etmeyiz zaten. Hiç gerek de yok, bu tür tartışmaları yok. Herkes kendini biliyor zaten. Peki bir karşılaştırmamız var.